Ay. Ay. Ay belim ağrıyor. Bir hafta geçti hala. Haladan da şey oldu. Ay bir haftadır. Bir haftadır çıkamadım şu hastaneden. He, doktor geldi. Efendim, taburcu oldunuz. Hayırlı olsun, çıkabilirsiniz. Çok teşekkür ederim doktor evlat. Çok teşekkür ederim doktor bey. Gidebilirsiniz. Masrafları kim karşılayacak? Beyefendi. Ben onu kısa zamanda ödeyeceğim lütfen. Tamam beyefendi. Ya of ya, bu hastane masraflarını nasıl ödeyeceğim? Bir de öyle bir şey de var. Of. Şimdi arkadaşım da beni bıçakladı. Ben ne yapacağım? Yani onun evi, arabası, her şeyi oradaydı en son. Acaba oraya mı gitsem? Bir bakayım, oraya gideyim ya. Bir gideyim bakayım. Baksam mı ya? Oraya şimdi yıkmışlardır. Neyse boş ver. İş aramam lazım ya. Bir belediye başkanına mı sorsam? Uf, İş bulmam lazım. Belediye başkanına soracağım mecbur. Şöyle. Merhabalar. Ben iş bulmak için gelmiştim de işim yok. Biliyorsunuz şu olayı, haberlerde çıkmıştır. Benim arkadaşım beni bıçakladı. Beni hastaneye kaldırdılar. Ama şu an hiçbir şeyim yok. Yani arkadaşımın evi, arabası, her şey gitti. O pislik. Şu an hapiste. Ya rica etsem bana bir iş teklif yani buldurabilir misiniz? Kardeş, burası babanın iş yeri, herkese iş bulma yeri mi? Çık lan dışarı, çık. Öf ya. Ben ne yapacağım? Param da yok ki. Neyse, bari bir yerde çalışayım da. Yani iş bulayım şuralardan bir yerlerden. Of. Acaba tırcık işine geri mi dönsem? Olmaz ya, şimdi benim yerime başka birilerini almışlardır. Markette çalışamam. O bir. Nerede çalışsam ki? Kıyafetçide çalışayım. Evet, kıyafetçide olur. Hemen şöyle çalış. İş yerine gideyim. İnşallah patronu oradadır.
Şöyle geldim. Merhabalar. Ben burada iş arıyorum da bana bir iş verebilir misiniz? Yani burada çalışabilir miyim? Tabii ki, tabii ki beyefendi. Ne konularda güzel, çok iyisiniz? Temizlikte çok iyiyim. Temizlikte iyiyimdir. Annem bana küçükken temizlik yapmayı öğretmiştir. Kıyafet seçimleri konusunda önerilerim çok iyidir. Çünkü annemden gördüm bunları. Annem de kıyafet satıyordu. Tamam. İşe alındınız efendim. Hemen şu arkadan kıyafetlerinizi giyebilirsiniz. Aa, sizin üzerinizdeki kıyafetler bizimkilerle aynı. Çalışabilirsiniz burada. Yuppi yuppi. Çok teşekkür ederim. Hemen yerinize geçin ve çalışmaya başlayın. Çok teşekkür ederim. Arkadan da bu temizlik malzemelerini alırsanız sevinirim. Tamam efendim, ben gidip alayım. Temizlik malzemelerini de aldım, tamam. Şimdi şöyle ben gidiyorum, sen çalışmaya başla. Tamamdır efendim. Şöyle çalışmaya başlayalım. Merhabalar. Aa, merhabalar. Burada şey varmış. Yani burada çok iyi kıyafetler olmuş diyorlar. Kız bölümü nerede acaba? Hemen şu arkada efendim. Tamamdır, teşekkür ederim. Şöyle bir bakayım. Şöyle bir bunları deneyebiliyor muyuz? Efendim, deneme kabinimiz yoktur. Üzgünüm. Ben o zaman bu böyle giyinebiliyor muyum? Tabii efendim. Şöyle giyinebilirsiniz. Bakayım ben şöyle bir giyineyim. Ne alsam ki? Neyse, ben bunları alıyorum. Ne kadar beyefendi? Şöyle 30 TL. Ay, 30 TL mi? Çok azmış ya. Pardon, pardon hanımefendi. 150 TL. Şöyle kredi kartıyla ödeyeyim. Şöyle buyurun. Çok teşekkürler efendim. Görüşürüz. Görüşürüz. Bunlar da çok iyi oldu ya. İlk satışımı da yaptım. Acaba ikincisi ne olacak? Ah, oo, çok zengin biri bu. Çok zengin. Merhabalar. Merhaba efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Nasıl yardımcı olabilirim? Bana erkek reyonunu gösterebilir misiniz? Tabii. Hemen şöyle gösterebilirim. Buyurun. Hemen ben şöyle bir bakayım. Oo, bu kıyafetler çok iyiymiş. Şöyle deneyebiliyor muyum? Tabii efendim. Bakın deniyorsunuz şu an. Oo, çok iyi.
Altıma olmadı. Lan bu ne? Efendim bazen öyle olabiliyor, kusura bakmayın. Bu olmaz, zaten bende bir sürü var bundan. Bıktım. Ne alsam? Bak bu takım güzel, bunu beğendim. Ne kadar? Ne kadar efendim? Efendim toplamda 200 TL. 200 TL mi? Tamamdır. Şöyle ben ödeyeyim. Teşekkürler efendim. Görüşürüz, görüşürüz. Şöyle gideyim. Bu kıyafetçi de çok iyiymiş ha. Çok iyi şeyler satıyor. Hanımefendi, siz deneyecek misiniz? Yok, yok. Ben şöyle bir şey yapacağım. Oğlumu alıyorum da ben. Ha, tamam. Tamam. Parasını şöyle koyabilirsiniz. Yok ya, gerek yok. Nasıl gerek yok? Hanımefendi. Biz burada satış yapıyoruz. Ya vermeyeceğim işte. Anla. Çocuğunuz aldıktan sonra mı vereceksiniz? Evet. Vereceğim. Merhaba evlat. Aa, merhaba patron. Sen çıkabilirsin. İşim bitti. Tamam patron, ben çıkıyorum, hadi bay bay. Bir sürü müşteri gelmeye başladı benim sayemde. Şöyle aracımı alayım. Şöyle aracımı da aldım, gideyim. Artık 5 ay geçti ve böyle orta halli bir araç oldum. Ya benim acaba izlediğim kanal video yükledi mi ya? Adamın 36 milyon abonesi var ya. Çok iyi. Adam çok iyi videolar yapıyor ya. Şöyle karışı kapatayım. Bakayım yüklemiş mi? Hemen izlemeye gideyim. Şu kıyafetlerimi değiştireyim de gideyim izlemeye. İşte tam buradaymış. Şöyle değiştireyim. Heh, tamam, değiştirdim. Şunları da şöyle bırakayım. Tamam, hemen şöyle açayım bilgisayarımı. Hadi hadi Windows. Heh, açıldı. Bakayım bakayım 60 mı video? Aa, 60, hemen şöyle bir açayım. Oha adam. Adamın editine bak. Keşke ben de böyle şeyler yapabilsem.
Arkadaşlar, bugün Fortnite çekiyoruz.
Of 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 of. Fortnite oynuyor ya. Keşke ben de onunla oynayabilsem ya. Keşke ben de oynayabilsem ya. Fortnite oynuyor. Oo, arkadan gelen adamı nasıl oldu?
Sen bana gerçekten mi? Nasıl olamıyorum? Hayır ben.
Abi.
Velociraptor kimdensin lan? Kimdensin Velociraptor? Öldüm ya.
Hayır ya, öldü. Keşke ben de o...
Öldüm ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz burada bitti. Görüşmek üzere.
Görüşürüz diyor ha. Ah, keşke ben de böyle bir YouTuber olabilseydim. Keşke. Ah be. Neyse yatıp uyuyayım. Şöyle uyuyayım. Hapiş, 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 hapiş. Ha? Bu ses de ne? Bir dakika, bu ses ne? Bu ses de ne? Bir bakayım.
Arabamı kilitleyeyim dur.
Ay, bu ses de ne ya? Tamam geldik. Aa! Şaka mı? Ya birader. Çık git. Birader çık git. Buyurun.
Üzme. Kimsiniz? Adınız nedir?
Mama Ali. Ali.
Hadi içeri oturalım. Nerede senin oturduğun yer?
Şurada. Şurada. Şurada daha rahat oturun. Siz benim YouTube'da gördüğüm, abone olduğum kişi değil misiniz? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Sen bana abone misin?
Evet.
Sen bana aboneysen al bakayım şu parayı.
Aa, bir dakika, bir dakika, ben bir bayılayım. Aa, deliriyorum, deliriyorum. Abi, abi foto. Abi bir foto, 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 foto. Abi foto, abi foto, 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 foto. Foto abi. Abim foto. Abim foto.
Şöyle çıkart. Çıkart şöyle Instagram'ıma koyayım. Hashtag 30 milyon abone olan oyuncuyla selfie devam ki. Tamam.
Otur bakayım yanıma.
Buyurun abi.
Sen şimdi benimle işbirliği yapmak ister misin?
Bayılırım. Ben de Fortnite oynamak istiyorum. Abi sen nasıl yapıyorsun o hareketleri?
Hadi oynayalım.
Ama benim bilgisayarım sizin bilgisayarınızdan daha kötü.
Gel gel benim evime gel.
Oha, adamın Bugatti'si var. Bu ne?
Ara evi. Evi bak, hırsızlar sokuyor.
Of, adamın Bugatti'si var lan. Benim bile bir tane 4x4'üm var ya. Bu ne ya? Buf.
Ki.
Oha abi, evin burası mı?
Burası kardeşim.
Oy oy oy, adamın şey evim şekil önümden çekil diyen bir evi var lan.
Arabamı kilitleyeyim arabamı. Arabamı kilitleyeyim.
Tamam. Değil mi abi? Tamam.
Geç bakalım. Bir masa senin olacak, bir masa
Oho oho o o o o oho.
Senin.
O 100K abone plaketin. Bunun videosunu çekmiştin. Hem de şunun da videosunu çekmiştin.
Oo. Ay, yeni yaptılar beni.
Abi sen 30 milyonsun.
Evet olamam.
Bir şey söyleyeceğim. Senin 10 milyon plaketin nerede? Geliyor mu, yolda mı?
Hayır. 10 milyon olmuyor.
10 milyonluk plaket var ya abi.
Ama vallahi ne gelirse alıyorum ben eve. Ne varsa.
He tamam. Abi bir şey söyleyeceğim. Tahmin ettiğim oyun kartımı. Vallahi tahmin ettiğim kart.
Ya senin masan bu da. Dokunma benim.
Of be. Şu evin güzelliğine bak. Aa abi, ben burayı biliyorum. Sen burayı tanıtmıştın daha önceden. Şurayı basılınca bir şey oluyordu. Abi sen burada TikTok videosu çekiyordun. Oha. Adam buraya perde asmış. Perde perde. Yuh. Vay canına. Çok iyi lan. Çok çok iyi.
Oynayabilirsiniz.
Sen şu an edit mi yapıyorsun abi?
Ben sana bir telefon hediye ederim, iPhone.
Abi benimki Redmi 9 ya.
Benim telefon verdim.
Yanlış bir iPad.
Yeni telefon mu?
Kilidimizi yaptık. Hadi TikTok çekme zamanı.
TikTok çekme mi? Bir dakika ben ayarlayayım abi. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bugün kumsaldayım.
Tamam. Çekiyor abi.
Vallahi. Ah, güneşleniyorum ya. Tabii ki şaka, evdeyim. Ben nasıl gideyim ben?
Çıkart. Durdurdum. Başlattım.
Ben uyuyacağım, sen istediğini yap.
Evet arkadaşlar, ben yeniyim. Ben abinin yeni ortağıyım. Dınınının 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 dınınının.
Video mu çekmeyiz ya bak.
Beni buradan da görebilirsiniz. Ben abinin yeni ortağıyım. Ben de kendime yeni yakında bir kanal açacağım ve abi kadar olmaya çalışacağım. Hadi görüşürüz. Bam. Ben şimdi video çekeceğim ama şeyleri kullanmam lazım. Heh. Şuradan kulaklıkları vesaire alayım. Tamam, şöyle şeyleri de aldım. Şöyle başlayacağım videoya. Ne çeksem, dur kanalı oluşturayım, oluşturdum. İlk videom Minecraft olsun. 3, 2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere merhaba arkadaşlar. YouTube'da bu sefer ilk videom Minecraft çekiyorum. Arkadaşlar beni bilenleriniz vardır belki, yüzümü tanıyanlar bilir. Ben 36 abonesi olan bir çocuğum. Yani gencim. 36 abonem var. Ama bakın yanımda kim var? Dünyaca ünlü en iyi pro gamer Numan var. Bakın. Abi bir şey diyeceğim mi?
Yok ya, ben dışarı çıkıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ağaç kasalım. Ağaç kasalım. Aa lan. Lan. Bu ne lan?
Dur şöyle arabamın kilidini açayım.
Şöyle devam ki, devam ki. Heh. Elmas buldum. Yes. Elmas buldum. Aa, Nether portalı var. Açtım. Ender Pearl aldım. Hayır. Ya düştüm ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Of ya, düştüm ya. Neyse video yükleyeyim hemen. Yükleyeyim şöyle. Tamam, mük oldu. Ne yapsam ki? He? Bu bildirimler de ne? Lan! What the? Bir dakika, abi aramam lazım. Telefon çalar.
Alo. Alo. Numan. Numan abi. Kanalım 100K aboneye ulaşmış bile. Şaka değil, kanalımı açmak istiyorsan. Kanalım 100K abone olmuş direkt.
Tamam, çok iyi değil ki.
<laughs>
2, 2, 2, 2.
Abi, abi hemen gelmen lazım. 100K abone olmuş videom.
Tamam, ben evdeyim sağ.
Ha, geldiniz mi? La dur ya, şu kulaklığı çıkarayım.
Ben yeni ev aldım be.
Yeni ev mi aldın? Çok merak ettim vallahi şu an. Çok merak ettim. Şerif Bey ne oluyor? Yok bir şey, hadi bay bay. Senin ağzını burnunu kırarım ha. Ya ben de onun hayranıyım. Sana ne ya? Hadi yallah yallah. O benim ortağım. Acaba nasıl bir ev aldı? Çok merak ediyorum.
Tamam mı?
Nasıl bir ev aldığını çok merak ediyorum. Abi ev düşündüğüm şey değil değil mi? Bu düşündüğüm şey değil değil mi? Değil değil mi?
Ne?
Abi yuh. Yuh ama. Artık ben de zengin oldum. Yes, ben de zengin oldum be. Ben de zengin oldum. Sonunda. Sonunda ben de zengin oldum. Yes.
Yaptım.
Yes. Artık tırcılık işinden de vazgeçtim. Abi bir şey söyleyeceğim. Sen benim hayatımı biliyor musun?
Nasıl böyle?
Benim bir teslimatçılıkta çalışıyordum. Yanımda arkadaşım vardı diyecektim. Kim var orada? Selam. Abi. Arabanı çok sevdim de satın alabilir miyim? Yallah kardeşim buradan. Yallah. Yallah kardeşim yallah yani yallah. Şuna bak. Abi senin araban çok iyi ya. Kaça aldın onu?
Bir yer vardı burada.
He tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olup videomu like atarsanız sevinirim. Arkadaşımın da kanalına abone olun. Numan Pro Gamer Aslan Aksoy adlı. Aratırsanız çıkar. Benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Dur.
Abol. Neyse boşver. Neyse arkadaşlar, bay bay. Görüşürüz. Bam bam bam.